Herkese merhaba arkadaşlar, ben Mustafa. Bu videomda şöyle kümes şu tarafta. <clears throat> İçeride bir tane A5 tavuğu var. Bir de ispencimiz vardı. Onu biraz uçuralım dedik buradan. O şu komşunun damına gitti. Bak nasıl keyif yapıyor bak. Hayat gene güzel. Dün de bir tane tavuğumuzu kaçırdık. Kesip siparişli olarak tavuk satıyorduk normalde. Bir tanesi gelirken şöyle kapı açılmış. Aşağı atlamış. Yemin kilosu da 5 lira oldu. Ben de tavukları azalttım. Sadece bir tane A5 kaldı bakın. Bu da biraz ürkek. Horoz da şu damda. Neyse orada kalsın. Karnı da aç zaten. En kötü bir aşağı atlar. Zaten uçsun diye indirmiştim ya da bizim dama geri çıkar. Bu arada ikisi de satlık bunların. Bugünkü videom bu kadar olsun. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.